Selamün aleyküm hanımlar. Zarif Oyacı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iğne oyası derslerinden zürafa nasıl yapılır, artırma, eksiltme nasıl yapılır, üçünü aynı anda peş peşe göstereceğim. Önce zürafa nasıl yapılır onu göstereyim. İpi başlayacağım yerin üstüne koydum. İki parmağımın arasında sıkıştırdım. İğneyi altından batırıyorum. İğnenin ardında kalan ipimi elimle tutup üstünden iki tane doladım ve ipi çektirdim. Düğüm oldu. İki tane düğüm attığım için ip açılmaz ve sıkıca çektirerek e, düğümü sağlamlaştırdım. Şimdi yanından biraz boşluk bırakarak iki düğüm daha atarak zürafa yapıyorum. Bakın bu şekilde. Zürafa yapımı oldukça kolay. İğne oyasının en başı zürafa öğrenmektir. Bunu yapmayı öğrenirseniz her türlü oyayı yapabilirsiniz. Önemli olan aynı aralıklarda, aynı boylarda yapmaya çalışın. Zürafa yaparken ben her zaman iki sefer doluyorum ipi iğnenin başından ve çektiriyorum düğümler açılmasın diye. Bunların üzerine oya yapacağımız için bu boşluklara girip iğneyi batıp çektirdikçe esneme yapacaktır. O yüzden mümkün olduğunca sıkı tutun. Zürafa bu şekilde. Birkaç sefer deneyin. İlk yaptığınızda olmayabilir. Hatta bir süre olmayabilir düzgün. Pes etmeyin, deneyin. Zamanla zamanla eliniz alışacak. Sonuçta şöyle düşünün. Yapanlar hiç kimse annesinden doğduğunda bilmiyordu bu işleri. Hepimiz sonradan öğrendik. Herkesin el yeteneği, becerisi tabii ki birbirinden farklı fakat istendikten sonra yapılamayacak bir iş olduğunu düşünmüyorum.
Bence gayet kolay. Sizler de yapabilirsiniz. Zor gözüyle bakmayın yani. Ben bu sırayı tamamlayayım. Daha sonra artırma tekniğinin nasıl olduğunu göstereyim size. Evet hanımlar, az önce size gösterdiğim teknikle ben sırayı tamamladım. Şimdi ise artırma ve azaltma tekniğini peş peşe göstereceğim. Buraya ipimi koydum. İki parmağımın arasına sıkıştırıyorum başlayacağım yerde. İğneyi batırdım. İp üstte kalacak. Zürafaya batırdım iğneyi. İpim üstünde kaldı. İğnenin ardından gelen ipi elimle tutup iki sefer sardım iğneye ve çektim. Yavaş ve dikkatli şekilde çekerseniz ipiniz dolaşmadan, düğüm olmadan düğümlerinizi rahatlıkla yapabilirsiniz. Şimdi yandaki zürafanın içine batıyorum. İp üstte, iğne altta ve zürafanın içindeyim. İpimi iki kere sardım. Bunun üstüne bir zürafa yaptım. Bunun içine geri dönüyorum. Şimdi artırma yapacağız. Attım ipin üstünden. Ardındakini de bakın şuradan ge- gelen ipi, çift olanı yani arkadakini bunun üstüne sardım. Buralarda bir düğüm atabilirsiniz. Tercihe göre kimisi iki düğüm atıyor, kimisi bir. Ben buralarda bir düğüm atıyorum. Bunun içine şimdi bu yaptığımız yuvaya iki tane zürafa yapacağız. Az önce yaptığımız gibi. Bir ve iki. Bu arada bu iki parmağımın arasında buradaki ipi tutuyorum. Bunların büyüklüklerini bu iki parmağımızla ayarlıyoruz. Geri döndüm. Buradaki ipi, bakın şunu battığım yerden iğnenin üstüne attım. Tekrar üstüne ipimi doladım ve çektim. Geri dönmüş oldum. Şimdi bunun içine bir zürafa yaptım.
Yandakine batıyorum. Yandakinin içine batarak bir zürafa daha yaptım. Ve tekrar orayı göstereyim. Bu en sondaki, bakın altta iki tane zürafa vardı ya. Üstüne iki tane yaptık. Artıracağımız yer burası. Sondakine, yani ikincidekinin içine bir tane daha yapıyorum ki artmış olsun. üç zürafa. Şurayı, bakın burayı elimle tutuyorum. Geri dönüyorum tekrar. Az önce yaptığım gibi üç, şimdi dörde çıkıyoruz. En baştakinin içine battım. İpimi onun üstüne attım ve arkadakini doladım. Bu şekilde. Şimdi hemen dörde çıkalım. En baştakinin içine yaptım. Yanındakine, üçüncüye yapıyorum zürafa. Ve şimdi artıracağım sonundakini. Şimdi artırdık dörde kadar. Bakın. Birinci, ikinci, iki tane var. Bir, iki, üç, üç tane ve dört tane. Birden dörde kadar artırmış olduk. Şimdi de kesme tekniğini göstereyim. Tekrar en baştakine, pardon en sonda, ipe göre en sonda olan sonuncuya geri döndüm. İpimi üstüne attım ve doladım. Bu şekilde döndük. Şimdi buraya değil de her zaman bu ilkin içine yapıyorduk ya. İkinciye batıyorum keserken. Buna batmıyorum. İkinciye, buna batıyorum. Bir zürafa, onun yanındakine iki ve en sondakine batıp üç. Bu en sonda az önce artırıyorduk ya. Artırmıyoruz. üç tane yaptık, bıraktık. Tekrar buraya batıyorum. Geri dönme işleminde. İpimi üstüne attım. Doladım. Çekiyorum. Bakın. E, ipi çekerken, düğümü çekerken bu tarafa doğru çekiyorum.
Şimdi az önce dediğim gibi tekrar söyleyeyim orayı. Her zaman bunun içine yapıyorduk ya bir zürafa. Şimdi ikinciye batarak yapıyorum. Yani bu alttaki üçlünün ilkinin içine zürafa yapmıyorum. İkinciye yapıyorum. Buraya battım. Bir ve iki. Tekrar geri dönüyorum. İpimi attım, çektim. Tekrar bir zürafa daha yaptım. Bire düşmüş olduk. Tepesinin sivri bitmesi için en sona gelindiğin zaman bu zürafanın içine batıyorum. İpimi üstüne atıyorum ve tepede bu şekilde bitiriyorum. Şimdi bundan bir tane daha yapalım. İki düğüm attığımız için başlangıçlarda sonlarda iki düğüm. İpimizi kestik. Şimdi bir tane daha yapalım hemen. Şuradan başlayalım. İpi koydum başlayacağım yere. İki parmağım arasında sıkıştırdım. Zürafanın içine girdim. Bakın iğne hem zürafadaki ipin altında hem de başlayacağım yerdeki ipin altında. Yani ipler iğnemin üzerinde kaldı. Arkadan gelen ipi doladım ve çekiyorum. Yandakine batıyorum. Bir zürafa yapıyorum. İpimizi keselim. Dikkatli bir şekilde kesiyoruz dibinden. İpi attım üstüne. Geri döndüm. İki tane zürafa yapıyoruz, içine doldurduk. Bakın iki zürafa oldu. Geri dönüyoruz başa. Şimdi bakın burada artırırken ilk baştakinin içine bir tane yapıyoruz. Bir, sonra yandakine batıyoruz. İki, bu en sondakine, yani en son yaptığımız zürafa yaptığımız yuvaya bir tane daha yaparak artırıyoruz.
Şimdi geri dönüyoruz. En baştakine batıp bir tane yaptım. Yanındakine batıp bir tane yapıyorum. En sondakine bir tane daha. Ve şimdi sonuncu artırmayı yapıyorum. Bu şekilde. Şimdi aynı şekilde kesmeye başlıyoruz. Başa döndüm. İpimi attım. Şimdi keserken bu baştakilere değil yandakilere batıyoruz. Yandaki zürafaya. Buraya battım. İpimi doladım ve çekiyorum. Bir zürafa, ikinci ve üçüncüyü yapıyorum. Üç tane yaptım. Dörtten üçe düştüm. Başa geldim. Yandakine battım tekrar. İlkine değil yandakine. Bunun üstüne de yuvalara iki tane yaptım. Şimdi tekrar geri dönüyorum. bire düştü zürafa. Bir de başladık, bire tekrar geri düştük. Ve bunun içine geri dönüyorum. Tepesini böyle bitiriyorum. Bu teknikle çiçek yaprakları da yapabilirsiniz. İpinizi parmağa dolayıp onun etrafına beş tane zürafa yuvası yapıp bu çiçeklerden, bu yapraklardan çiçek oluşturabilirsiniz. Daha sonraki derslerimizde onları da göstereceğim. Şimdilik zürafa yapımı, artırma ve eksiltme tekniğini öğrendik. Bir sonraki videolarda birçok modeli bu teknikleri kullanarak yapacağız. Herkese kolay gelsin. Hoşça kalın.